Merhaba arkadaşlar, NeslihanKadir TV kanalıma hoş geldiniz. Karşınıza Yalı Çapkını ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok sevilen Yalı Çapkını dizisi çok kısa bir zamanda herkes tarafından seviliyor. Bunun da bence sebebi Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan. Çok iyi oyuncular, oyunlara çok güzel oynuyorlar, çok gerçekçi oynuyorlar. Hatta yani diziye bakan zaman insan hem üzgün bir halde olunca o dizide bir hadise üzgün oluyor. Sevinçli bir an olunca sevinçli oluyor insan. Yani böyle gerçekçi oynuyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalımdaki ilk haberlerden siz haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarıma yorum yapsanız karşınıza hep çıkarım ve videolarımdan ilk sizin haberiniz olur. Sizleri çok seviyorum canlarım. Görüşürüz.